React, Vue, Svelte hakkında detaylı bilgi verebilir misiniz? Farkları, iyi ve kötü yönleri. Benim The Problem with JavaScript diye bir konuşmam var YouTube'da. Geçen sene PHP Conf'ta yapmıştım İstanbul'da. Onun kaydını izlersen 45-50 dakikalık bir konuşma kafanda daha fazla netleşecektir aslında. JavaScript'in problemi ne ve biz ne tercih etmeliyiz? İş yerinde React kullanıyorum. Kişisel projelerimde Vue kullanıyorum. Biraz daha gelişmiş olsaydı Svelte kullanmak isterdim. React'in sintaksını beğenmiyorum, paradigmalarını beğenmiyorum. Gereksiz kompleksleştiriyor her şeyi bence. Vue'nun yaptığı işleri çok doğru buluyorum. Çok basit kullanımı, API'yi güzel, dokümantasyonu çok iyi. Svelte de ideale çok yakın bir iş yapıyor. Olması gerekene çok yakın bir iş yapıyor. O yüzden takipteyim. Almanya'da mutlu olacak insan kimdir? Çok güzel soru. Özgür olmayı seven insandır. Almanya'da mutlu olacak insan. Bilinçli veya bilinçsiz kişilere bağlılığınız varsa Almanya'da mutlu olmak biraz zor. Çünkü bireyselliğin son derece ön plana çıktığı ve insanların kolektif olarak yalnızlıklarını yaşadığı sosyal ortam Almanya. Siz beraberseniz bile arkadaşlarla gece dışarı çıkıyor olabilirsiniz, partiye gidiyor olabilirsiniz. Herkes birey olarak gidiyor ve herkes kolektif olarak yalnızlığını yaşıyor. Ve bundan mutlu oluyor. Hayatın durağan olmasını seven, kavgadan gürültüden uzak yaşamak isteyen, patırtıdan uzak yaşamak isteyen insanlar mutlu olabilir. Bana dokunmayan yılan bin yaşasıncılar, karanlık havada yaşamaktan sıkılmayacak insanlar, bireysel huzur arayan insanlar genelde huzuru buluyorlar orada. Destek, etraftan destek arayan insanlar, sosyal çevre arayan, arkadaşlık, sıcaklık, kardeşlik arayan insanlar her zaman aradıklarını bulamıyorlar. Türkler için çok belki böyle değil ama başka memleketten gelenlerin o kadar büyük bir komünitesi olmadığı için Almanya içinde çok zorluk çekiyorlar. Yani Almanya'da mutlu olacak insan birey olarak ayakta durmak isteyen, kendi kendini mutlu etmesini zaten bilen ve özgürlüğünü arayan insanlardır. Çok para arıyorsan mesela Almanya doğru yer değil. Almanya'da vergiler %45 oranında, %40, %45 kesintiler. Maaşlar düşük. Maaş skalası arasındaki fark hiç açık değil. Çok çok dar. Asgari ücretli 1400 euro mu ne alıyor bilmiyorum. Yeni mezun mühendis 2000 euro alıyor. Orta seviye mühendis 3000 euro alıyor. Senior mühendis 4000 euro alıyor. Burada uçurum var maaşlar arasında. Zengin çok zengin, fakir çok fakir Türkiye'de. Almanya'da biraz daha durum dengeli. Bu kiminin işine geliyor, kiminin gelmiyor. Yani ben açıkçası Almanya'ya gittiğim zaman Türkiye'de aldığım paradan daha az para alıyordum. Euro cinsinden, ikisi de Euro cinsinden yani. Böyle bir o cennet çok para kazanılıyor falan öyle bir dünya yok. Hayatını düzmek isteyen insanların değil ama hayatını yaşamak isteyen insanların, gerçekten yaşamak isteyen insanların mutlu olabileceği bir yer bence Almanya. 20 yaşındaki Armağan'a tavsiyeleri nelerdir? 20 yaşındayken iki tane şey tavsiye ederim. Bir, Halil Berktay'ın ve Tosun Terzioğlu'nun verdiği Man and the Seas dersini al. İnsanlar ve Denizler. İki, Sualtı Sporları Kulübü'ne üye ol ve dalış hayatını önceden başla, ileride seveceksin çünkü. Üç, kafana takma. Her şey zaten olacağına varacak ve çok güzel şeyler olacak.
Kendimi hep yetersiz hisseden biri olarak yurt dışındaki yazılımcıların yetkinliğini ve kod kalitesini hep merak etmişimdir. Bu konudaki düşünceleriniz nelerdir? Açıkçası daha iyi kod yazdıklarını varsayardım ama gördüğüm beni o kadar tatmin etmedi. Almanya'da özellikle çalışma kültürü vasatlık üzerine kurulu. Almanya formülü bulmuş. Herkesi vasat yaparsak, ortalama yükseltirsek ve herkes vasat olursa birkaç kişinin çok iyi, geri kalanın çok kötü olduğu duruma göre çok daha zenginleşiriz, çok daha ileri gideriz ülke olarak. Hani Almanya'nın yaklaşımı bu. Almanya'da çalışan insanların da Alman veya değil, genelini vasat. Vasat ortalama demek bu arada yani. Kötü demek değil. Aslan atılmaz, satsan satılmaz. Teknik bilgileri az, yok değil az. Yeterlilikleri az. Derinlemesine bilmezler çoğu konuyu. Ama işlerini iyi yaparlar ve işlerine yetecek kadarını çok iyi bilirler. Sadece herkes çok küçük işler yapmak istiyor. Hiç kimse dünyayı ben kurtarırım, her şeyi ben öğrenmeliyim, her şeyi ben bilmeliyim diye her şeyi atlamıyor. Bizdeki o yırtıcı yaklaşımlar ya da davranışlar orada pek yok. Yabancı yazılımcılar genellikle beklediğim seviyenin altında oluyorlar. Çok çok iyi yazılımcı birkaç kişiyle tanıştım tabii ki. Orantısal olarak bilmiyorum. Bence Türkiye'de daha iyi yazılımcılar vardı. Buradaki yazılımcılar genellikle, Türkiye'deki yazılımcılar genellikle daha zeki zaten. Kafaları çok iyi çalışıyor. Ama bilgi eksikliği var. Biz çalışmıyoruz. Sistematik çalışma ne demek onu bilmiyoruz. Düzenli çalışma ne demek onu bilmiyoruz. Ben bu kadarını yaptım bana yeter deyip bırakıyoruz. İyi görünüyor. Yeter deyip bırakıyoruz. Structurally temelini iyi yapmak için çalışmıyoruz. Vakit harcamıyoruz. Kendimizi eğitmiyoruz. En büyük fark o. Yani onlar vasat olarak bizden daha iyi işler çıkartıyorlar aslında. Bizde mesela bir junior developer 3 ay aynı işi yaptığı takdirde işi bırakır. Bana hep bunu mu vereceksiniz? Başka iş yok mu? Ben kendimi geliştiremiyorum falan diye. Orada bırakmıyor. O işi daha iyi yapıyor. Daha da iyi yapıyor. Hayat dedim ya yavaş ilerliyor. Sonunda mükafatını alıyor. Rolü değişiyor. Başka bir iş yapmaya başlıyor. Onu da iyi yapıyor. Hala vasat bir developer ama yani. Profil olarak baktığınız zaman vasat bir geliştirici ama işini yapıyor işte. Öyle yürütüyorlar adamlar. Değişik bir sistem. Almanya'daki ilk full time işimde işten çıkarılmıştım. Sebep performanstı. İşten çıkarıldığımı gelecekteki iş görüşmelerinde söylemeli miyim? Almanya'da birini işten çıkarmak çok zor. Performans yüzünden çıkartılabiliyor. Yani 3 tane sebebi olması lazım. Bir, performansın kötüdür. İki, şirket yeniden böyle reorganization deniyor. Bölümleri kapatıyordur, takımları değiştiriyordur, küçülmeye gidiyordur. 3, bir suç işlemişsindir, kabahat işlemişsindir. Bunun dışında işten çıkmak çok mümkün değil. İşten çıkarılmak çok mümkün değil. Performans yüzünden haklı bir şekilde çıkarılmak da çok zor. Yani dava açıp işini aslında geri alabiliyorsun ama çıkmak istediysen bunu söyleyebilirsin. Ben her zaman açık olmaktan yanayım. Bence insanın başına ne gelirse lafları çarpıtmaktan geliyor. Açık olmak iyi, güzel. Yani iş görüşmesinde de bunu söylemek. Bence bir sıkıntı yok ama bunu bir tavsiye olarak alma. <laughs> Bu yüzden işte beni kimse işe almadı falan diye <laughs> bana gelmeni istemem. Söylemek zorunda değilsin bu arada. Gizleyebilirsin. Bir sürü insan gizliyor. Bilmiyorum, gizlenebiliyor. Kimse de sormaz. Yani bir hikayesi varsa bunun, bir hikayesi varsa anlatmak lazım. Bir hikayesi yoksa, haksızlıksa ya da çok sıradan önemsiz bir şeyse anlatmaya gerek yok bence.
Berlin için İngilizce yeterli sanırım. Xing ve LinkedIn'den başvuru yapıyorum. HR'lar Almanca gönderiyor iş tanımını. İngilizce filtre koyduğumuzda ilan sayısı az. Berlin'de Almanca iş tanımı olan çok şirket yok ya. Yani var tabii ki. Bir sürü var. Tonla var ama hani İngilizce de çok iş var. İngilizce filtre koyduğunuzda ilan sayısı az bana çok tanıdık gelmedi yani. Ben LinkedIn'e her gün bakıyorum ve her gün tonlarca iş ilanı görüyorum. Kendi filtrem de var iş ilanları için. Bunu da daha önceki yayınlarda söylemiştim. Ben her çalışanıma da söylüyorum bunu. Her takımımda. LinkedIn'de fırsatlara açık olmak kötü bir şey değil. Bunu yapın. İki şey gerçekleşebilir. Bir, karşınıza gerçekten çok iyi bir fırsat çıkar. Oraya gitmelisinizdir. O halde oraya gidin. Zaten herkes için hayırlı olan bu. İki, karşınıza doğru düzgün bir fırsat çıkmaz. Şu anda sahip olduğunuz fırsatın ne kadar değerli olduğunu anlarsınız. Her iki açıdan da size faydalı olacak bir şey. Bağlılığınız önce kendinize olsun her zaman. Ben işte bu şirketi çok seviyorum, burada çalışıyorum, o yüzden iş bakmıyorum gibi bir düşünce yapısına girerseniz bu kısır döngü yol açar ve gerçekten orada çalışmak hususunda mutlu musunuz değil misiniz bunun ölçüsünü kaybedersiniz. Bunu taze tutmanın en iyi yolu sürekli iş başvurusu yapmak. Yani sürekli derken her gün yapın demiyorum ama LinkedIn'de işte teklifleri açık gözükmek, haftada bir bir yere bakmak, iş başvurularına bakmak, ayda bir bir yere iş başvurusu göndermek, görüşme yapmak. Bunları yapın. Dediğim gibi en kötü ihtimalle o şirketin sizin için ne kadar doğru bir tercih olduğunu anlıyorsunuz ve bağlılığınız artıyor aslında şirkete. Yani böyle bir ters psikoloji durumu söz konusu orada. Mühendislik mezunu, bilgisayar değil. Alaylı yazılımcı olarak Türkiye'den Almanya'ya mavi kartla junior olarak gelmek istiyorum. Moral verir misiniz? <laughs> Gelmen mümkün. Bunu yapan insanlar da var. Benim tanıdığım da var. Biraz zorlu oluyor eğer iş deneyimi yoksa. Uzun sürüyor yani. Ama sonunda oluyor. İnsanların elindeki süreleri çok iyi değerlendirmesini salık veriyorum her zaman. İş arıyorsan, işsizsen ya da öğrenciysen elinde gerçekten çok çok büyük bir fırsat var. Proje yap, boş durma. Çalış, sürekli çalış. Çalışın. Yani Sakıp Sabancı aklıma geldi. Ben Sabancı Üniversitesi'nde okudum. Benim okuduğum dönemde 2 haftada, 3 haftada bir okula geliyordu. Ve sürekli tabii onun videoları falan dönüyordu okulda. Öldükten sonra her anma gününde yayınlanan bir tane videosu var. Bu kadar diyor başarılı olmanın sırrı diyor çalışmak, çalışmak, çalışmak. O ne kadar başarılı tartışılır. Ne kadarı alın teridir başarısının tartışılır. Oralarını ben bilmem. Bildiğim bir şey var ama çalışmak gerçekten insanı başarıya ulaştırıyor. Ha, birinci yapmayabilir. Birinci olmak için başka şeyler gerekiyor olabilir. Ama şükür ki başarı elde etmek için birinci olmanıza gerek yok. Kendinizi geliştirmek için çalışın. Kendinize yatırım yapın. Karşılığını mutlaka alıyorsunuz. Özellikle de karşılığını düşünmeden yaptığınız işlerin karşılığını alıyorsunuz. Yani karma güzel bir şey yani. Yapın, çalışın. Belki yarın, belki yarından da yakın karşılığını alacaksınız. GitHub'daki open source projelerim tekerleği yeniden icat etmekten ibaret. Basit bir message board, basit bir blog, log dosyası vesaire. Bunlar kötü projeler mi? Bunlar kötü projeler değil. Kötü proje yoktur. Her projeyi çok iyi yapabilirsin. Projeyi nasıl yaptığın önemli. Yani ben master tezimde beyin sinyalleri üzerine çalışıyordum. Beyin sinyalleriyle yazı yazdırmak üzerine çalışıyordum insanlara.
Bilgisayara yazı yazdırıyorsun. Yani hatta Twitter'daki profilimde var. Pinned tweet'ime bakarsanız ekrana bakıyorum ve ekranda hello beliriyor. Biraz uzun sürüyor ama hiçbir şey yapmıyorum. Sadece ekrana bakıyorum. Beyin sinyalleriyle yapıyorum bunu. Ve ben JavaScript yazıyorum. Hayatımı bundan kazanıyorum. Yani o master tezini 4 Şubat 2010 Cuma günü verdim. İşe başladım ve JavaScript yazmaya başladım. Yani zaten yıllardır yapıyordum o işi. Yeni bir şirkete başladım diyeyim yani. Okul bitirir bitirmez, master tezini verir vermez yeni bir şirkete başladım. Ve JavaScript yazmaya başladım. İlk gün öğle yemeğinde arkadaşlarımdan biri bayağı da meraklı herhalde, CV'me falan da bak. Şey dedi, sen beyin sinyalleriyle uğraşıyorsun. Niye JavaScript yazıyorsun dedi. Ne alakası var yani? Sene 2010. Tabii ki o zaman jQuery kullanan insanlar böyle şu anda React'i yazan insanlar gibi bakılıyor. Hani böyle çok açmış falan. Tırt yani anlayacağınız. Herkes dalga geçiyor. Gerçek programlama dili değil falan diyorlar JavaScript'te. Gördük şimdi ne olduğunu ama ben de ona şey dedim, yani benim için hepsi mühendislik. Beyin sinyalleriyle bir şey yapmak da mühendislik. JavaScript de mühendislik. Ben alanla ilgilenmiyorum. Hangi alan olduğu benim için çok önemli değil. Ben o işi nasıl yapıyorum, onunla ilgileniyorum. Ben JavaScript'te de beyin sinyalleriyle yazı yazdırırken gösterdiğim özeni göstererek yazıyorum. JavaScript uygulamalarımı da öyle yapıyorum. Benim için çok önemli değil alanın ne olduğu. Burada da projenin ne olduğu çok önemli değil. O projeyi nasıl yaptınız? O projeye kendinizden neler kattınız vesaire önemli. Ne yapıyorsunuz? Özgün katkınız ne o projede? O yüzden klon projelerin ikinci adımının özgün katkılı projeler olduğunu söylüyorum. Neden? Bir mülakata gittiğiniz zaman şey deyin, aa bakın ben Airbnb klonu yaptım ama şurasını da şöyle düzelttim. Çünkü Airbnb'nin böyle bir kullanıcı hatası var. Yani UX hatası var. Tabii ki herkes böyle çok uçan kaçan projeler yapmak ister. İnovatif projeler yapmak ister. Yapın. Onları da kovalayın. O fırsatları da kovalayın. Mesela size bir çok basit bir örnek vereyim. Mobil uygulamalar. 2010 yılında çıkan bir mobil uygulama vardı. Zite diye. News Aggregator. RSS feed okuma aracı gibi ama AI ile çalışıyor. İstediğiniz başlıkları söylüyorsunuz. Ben JavaScript ile ilgileniyorum. Ben software architecture ile ilgileniyorum. Bilgisayar mimarlığıyla bir şeyle ilgileniyorum. O kaynak girmenize gerek olmadan internetten bütün makaleleri toplayıp sizin ilgilerinize göre makaleleri derleyip size getiriyor. Böyle bir uygulama Zite diye. iOS ve Android uygulamasıydı. Ben de çok seviyordum. Çünkü ben nefret ederim böyle kaynak bulmaktan. O bana çok kısıtlayıcı geliyor. Ya benim bilmediğim bir kaynakta çok güzel bir bilgi varsa. Bu tarz akıllı haber okuma uygulamalarını çok severim. Daha sonra Flipboard satın aldı Zite'ı. Teknolojisini kendi içine koymaya çalıştı, batırdı. Ben elimde telefon olduğu her an Zite'dan makale okuyorum. Yıllarımı öyle geçirdim. Sonra bunu bilgisayarda da yapmak istedim. İşte de boş kaldığım zamanlar Zite'dan makale okumak istiyorum. Yok ama bilgisayar uygulaması yok, web sitesi yok. Buldum, web sitesinde böyle bir hidden domain buldum. Under construction. Oturdum dedim madem öyle ben kendim yazayım bir tane web uygulaması Zite için. Bunların mobil uygulamasının reverse proxy ile API'ini çözdüm. Normalde HTTPS olmasına rağmen işte araya bir reverse proxy koyarak mesajlar nasıl, login olma nasıl, makale getirme nasıl, makale detayı alma nasıl, bunların API'ini çözdüm. Sonra o projeyi yaptım kendim web uygulaması olarak. Responsive, Bayağı güzel. Sonra dedim hani ben bunu open source yapayım ama open source yapmadan önce izin almak lazım tabii. Sonuçta legal bir iş değil benim yaptığım. Adamların API'ini çıkarttım nihayetinde. Gizli olan bir API. Herkese açık, halka açık bir API'leri yoktu. Mesaj attım Zite'a. Dedim böyle böyle ben böyle bir şey yaptım. Açık kaynaklı yapmak istiyorum. Okey misiniz? Zite'ın CTO'su aradı beni birkaç gün sonra. Dedi ki sen böyle bir şey nasıl yaptın? Çok ilgi çekici, impressive. Amerika'da şirket. Bizimle çalışmak ister misin? Senin gibi birine her zaman ihtiyacımız olur. Benim de o sırada kendi şirketim var falan. Sene 2013 galiba. Sene 2013 Gezi olaylarından önce Mart'ta falan oluyor bu mevzu. Dedim ki ya yok istemem yani benim keyfim yerinde şu anda. Benim kendi startuplarım var, kendi ekiplerim var, kendi öğrencilerim var Türkiye'de. Tuzum kuru. Ben bunu hobi olarak yaptım. Şu anda böyle bir şey düşünmem. Teşekkür ederim teklifiniz için dedim. Kapattım. Proje bayağı güzel bir projeydi. Farklı bir şey yapmak istiyorsan etrafına bakman yeterli. Hayatta kullandığın, gördüğün her uygulama, web sitesi, işleyiş senin için potansiyel bir proje kaynağı. Blog programlamakta bir espri yok tabii ki. İyi programlarsan güzel ama gerek yok. Hayattan ilham almak, doğadan ilham almak en güzeli. Bize hep bu öğretildi. Xamarin hakkında düşünceleriniz nelerdir? Geleceği var mı? Mobile başlamak isteyen şu anda Flutter'la mı başlamalı? Flutter'la başlayın tabii. Native platformlar Flutter ya da yapabiliyorsanız hibrit JavaScript uygulamaları ama çok zor. Cordova falan kullanmak çok zor yani. Kolay işler değil. Ben o konuda çok uzmanlaştığım için ben şu anda Flutter, Xamarin hiçbir şey kullanmam. React Native falan hiçbirini kullanmam. Kendi framework'üm var zaten, JavaScript framework. Mobil uygulamalarımı hibrit yapıyorum ve o framework'ü kullanarak yapıyorum. Redux gibi, Vuex gibi bir state management kütüphanesi de koydum. Bence bayağı güzel oluyor. Ben onu kullanıyorum ve Svelte'den yaklaşık bir 5 kat falan daha performanslı. Duruma göre değişiyor. 3 ila 5 kat daha performanslı. Siz yeni başlayacaksanız Flutter'dan başlamanızı öneririm. Bir bakın, ayağınız alışsın. Xamarin sevmiyorum. Bence hiç tutmadı. Yani o .NET developerların bize cross platform uygulama geliştirelim diye lezzetsiz ürettikleri girişimdi aslında Xamarin. Hiçbir zaman tutmadım ve tutmam da. Yine söyleyeyim yani bu videolarda söylediğim şeyler benim kişisel düşüncelerim, şahsi düşüncelerim. Kesinlikle doğru diye bir şey yok. Bu işte zaten kesin doğru hiçbir yerde yok. Aa, Armağan böyle dedi referans olarak isterseniz gösterin ama ben sorumluluk almam. Herkes kendinden sorumlu. Ben Xamarin sevmem. Siz sevebilirsiniz. Problem değil. Ionic'i de sevmiyorum. Ionic çok yavaş. Ionic Angular kullanıyor ve Angular zaten yavaş. Bir de onu iğrenç o WebView'un içerisinde koyunca daha da yavaş oluyor. Bu kadar yavaş frame geliştirmeye insanların utanması lazım. Bir de böyle native like falan diyorlar. Yani neresi native like? Scroll etmiyor uygulama yani. Resmen bağırıyor. Ben HTML'im, ben çok kötü bir HTML uygulamasıyım diye bağırıyor böyle. Demo uygulamaları bile. Yani bu çok komik. Niye yapıyorlar onu bilmiyorum. Twitter'da da hafta içerisinde bir tartışma vardı. İşte bir UI kütüphanesi. Şimdi adını bile unuttum. Onunla alakalı da benzer bir tartışma olmuştu. İnsanların bu tarz kütüphaneleri, yazılımları ortaya çıkartmaya utanmaları lazım. Çok açık söylüyorum. Açıkça kötü bir ürünü satmak, satmak bile yani parayla satıyorlar. Hani Ionic'i parayla satmıyor. O UI kütüphanesi bir de paralı. Bana hiç dürüstçe, ahlaklı bir işmiş gibi gelmiyor. Ben yapmam, yapmıyorum. Ben yaptığım her işi en iyi olacak şekilde yapmaya gayret ediyorum. Çok iyi araştırmamı yapıyorum. Piyasadaki en iyi şeyi buluyorum. Ondan daha iyisini yapmaya çalışıyorum. Eğer ondan daha iyisi olmayacaksa yapmıyorum. Ionic neden var? Açıkçası bilmiyorum. Bir de açık kaynaklı bir proje olduğu için bilmiyorum. Hani bir şirketin projesi olsa dersin ki para kazandı, sattığı bir proje olarak söylüyorum. Hani onlar da ekmeğinin peşinde. Ionic neyin peşinde onu çözebilmiş değilim. Almanya veya başka ülkeler junior veya mid-level developer alıyorlar mı yurt dışından? Tabii ki alıyorlar. Yani bir sene deneyimli insan alıyorlar. Üniversiteden yeni mezun stajyer olarak alınıyor genelde. Ama o da alınıyor çünkü 6 ay staj yapıyorsun ya da bir sene staj yapıyorsun. Sonra junior developer olarak full time çalışmaya başlıyorsun. Senior olmanıza gerek yok. Üniversite okumuş biri için vize alma ve diğer işlemler nasıl işliyor? Bu konuyu detaylıca açıklayabilir misiniz? Detaylıca açıklamak çok zor çünkü ben konsolosluk çalışanı değilim. Bunu avukatlar bile zor açıklıyorlar. Şafak'ın yine o videosunu izlerseniz, avukatlarla olan videosunu. Gerçekten Almanya'da bu iş özelinde en uzman iki kişi. Biri Türk, biri Alman. İki tane avukatla konuştuk. Herkes için prosedür aynı. Diploma olsa da olmasa da konsolosluğa gidip ulusal vizeye başvuruyorsun. Mavi kart ayrı tabii. Ulusal vize ayrı. Mavi kart diploması olanlar için, ulusal vize bu diğer çalışma kolları için farklı farklı şeyler istiyorlar. Ve konsolosluğun ne isteyeceği de tam belli değil ama diploma denkliği ya da yeterince iş deneyimi istiyorlar. Diplomanız yoksa mesela her okul yılı için, her üniversite yılı için 2 sene deneyim istiyorlar galiba. Bunu belgeleyebiliyor olmanız lazım ve başvurmak istediğiniz işle alakalı olması lazım. Bunların hepsinin ötesinde çok basit bir şey var. Eğer yazılım mühendisiyseniz diplomaya ihtiyacınız yok. Yapmanız gereken iş bulmak. Çok kolay bir şey değil, biliyorum. Ama zaten buradan iş bulamıyorsanız, buradan Almanya'da iş bulamıyorsanız Almanya'ya gidip Almanya'da iş bulma ihtimaliniz belki %10, belki %20 artar. Çok yani %100 fark yok. Almanya'da iş bulabilecek kişi Türkiye'den de Almanya'da iş bulabilir. LinkedIn üzerinden yine. Elinizde bir iş sözleşmesi olduğu takdirde zaten gidebiliyorsunuz. Hiç problem değil yani. O zaman hiç kimse problem çıkartmıyor size. Junior Frontend Developer ne iş yapar? Bir şirkette her gün yeni web sayfası mı üretir? Yeni bir web sayfası mı üretir? Duruma göre değişiyor. Ne yaptığınıza göre değişir. Yani biz Junior Frontend Developer'lara mobil uygulama yazdırıyorduk mesela Unu'dayken. Hala yazıyorlar. Hibrit. Benim yazdığım framework'te. Wayfair'da Junior Developer'lara web uygulaması yazdırıyorum. Backend, frontend, frontend'cilere de backend yazdırıyorum ben. Elinden gelsin yani. Niye yapmıyor? Yapmaması için çok... İkisi de JavaScript. Çok benzer paradigmalar. Yapmaması için bir sebep yok aslında. Her şeyi yaptırıyorum. Yani veri tabanı tasarım bile yaptırıyorum ben junior'lara. Ben öyle bu junior bu yapamaz gibi bir şey hiçbir zaman düşünmem. Etrafındaki senior'ların desteklemesi gerekiyor o junior'ı. Ve bu ortamı yaratmak lazım. Ben her zaman o ortamı yaratmaktan yanayım. Çünkü siz birey olarak tek başınıza belli bir mesafeye kadar ileri gidebilirsiniz. Çok çok ileri gitmek istiyorsanız hep beraber etrafınızdaki insanları ayağa kaldırmanız lazım ki siz onların omuzlarında bir adım daha yükselebilin. Junior'lara sorumluluk vermekten hiçbir zaman çekinmem. Her türlü sorumluluğu da veririm. Toplantı düzenlerler, toplantı yönetirler, product manager'larla konuşurlar, business stakeholder'larla konuşurlar. Her işi yapıyorlar yani. Başka şirketlerde junior frontend developer'lara CSS düzelttiriliyor mesela.
HTML düzelttiriliyor, test yazdırılıyor, test yaptırılıyor. O hani şirketten şirkete değişir. Almanya'da üniversitelerde yazılım mühendisliği bölümü yok mu? Baktığım her üniversitede computer science görüyorum. Herhangi bir bilgin var mı? İnformatik olarak geçiyor yazılım mühendisliği. Var yani ama şunu söyleyeyim. Okuduğun bölümün önemi yok. Aldığın derslere bakmak lazım. Yani yeteri kadar programlama dersi veriyorlarsa, belki bazı üniversiteler proje yönetiminden falan da biraz bahsediyorlar. Öyle dersler varsa okey yani. Computer science olmuş olmamış çok önemli değil. Verdikleri derslere bakmak lazım. Normalde computer science ile software engineering arasında dünya kadar fark var tabii. Ama üniversiteler daha bu konuda kimliklerini bulabilmiş değiller. Ne yazık ki yani yıllar geçmesine rağmen. Computer science bölümünün adı ama yazılım mühendisliği öğretiyor ya da yazılım mühendisliği dersleri veriyor. Çünkü dünyanın o kadar fazla computer scientist'e ihtiyacı yok aslında. Dünyanın yazılım mühendislerine ihtiyacı var. Orası net.